Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. iki bin yirmi üç A Y T sınavında hangi konudan kaçar soru gelecek? Bununla alakalı bir çalışma yaptım. Hocam benim on beş nete ihtiyacım var diyen arkadaşlarımız için bir program hazırladım. Yok hocam benim yirmi nete, yirmi beş nete ihtiyacım var diyenler de ekstra konular hazırladım. Evet arkadaşlar, buyurun başlayalım. Şimdi temel kavramlardan fonksiyonlara kadar aynı zamanda T Y T, A Y T'nin ortak konulardır. Hocam ben A Y T'ye hiç çalışmadım ama T Y T'ye çok iyi çalıştım diyen arkadaşlarımız on bir tane soru zaten yaparlar. Bir de buna permütasyon kombinasyon olasılığı da eklersek, çünkü bu hem T Y T hem de A Y T'nin ortak konusu. Ettim arkadaşlar on dört tane soru. Hadi boş verin şimdilik bunu. Bunu şimdilik boş verelim. Hocam ben temel kavramlardan fonksiyonlara kadar çalıştım. on bir tane soru. Ekstradan karmaşık sayı bir soru. Basit bir konu arkadaşlar. Binom yedi dakikada binom videom var zaten. Kartezyen mantık. Bunlardan birer tane soru geliyor. Etti sana toplam kaç soru? on beş tane soru. on beş soru benim hedefim var diyen bir arkadaşımız bunları çok rahatlıkla çalışabilir. Evet arkadaşlar, on beş soru işte bu, burada. Bu konulara çalış, on beş tane sorunu yap. Temel kavramlardan iki soru gelir. Sayı basamakları. iki bin yirmide pandemiden dolayı ikinci dönemin ikinci, yani iki, on ikinci sınıfın ikinci dönemi zaten kalkmıştı. Orada sayı basamaklarından üç soru gelmişti. Ben iki soru yazdım. Çünkü limit, türev, integral kalktığına göre on soruyu dağıtacaklar. Nasıl dağıtacaklar? Normalde sayı basamaklarından her sene bir tane soru gelirdi. iki bin yirmide üç soru geldi. Ben şimdi iki tane soru geldi diye hesap ediyorum. Basit eşitsizliklerden bir soru, mutlak değerden bir soru, üslü sayılardan bir soru, kümelerden iki soru, fonksiyon iki soru. Topladınız on bir soru. Birer soru etti on beş soru. Hocam benim yirmi nete ihtiyacım var. Tamam, on beşi anladık. on beş bunları yaparsam on beş. Zaten bunları yapmamız, bir daha diyorum sana, bunlar tam T Y T'nin de konusudur. T Y T'den de buradan soru geliyor. Bunu saymazsanız toplam dört tane konu çalışacaksınız. Her birisi arkadaşlar karmaşık sayılar, matematiğin güler yüzü karmaşık sayılar yazın, yirmi dakikalık videom var. Ve son beş altı yılın bütün soruların hepsinin benzerini çözmüşüm zaten. Binom, yedi dakikada binom videom var ya. Hepsi basit konulardır. Çok rahatlıkla hepsini bir haftada bile bitirebilirsiniz. Olay anlaşıldı mı? Geldik buraya. Hocam benim yirmi nete ihtiyacım var. yirmi net yeterli bana. Şimdi kolay olan logaritma ve diziler. Arkadaşlar kolaydır. Gerçekten kolaydır.
Logaritmadan üç soru, dizilerden iki soru. Çünkü diziler fonksiyonların devamıdır. Hani fonksiyonlarda fx diyoruz, dizilerde a n diyoruz. Aynı mantık, değişen bir şey yok. Etti mi sana beş soru? on beşte burada vardı. Ne oldu? yirmi soru. Hocam benim yirmi net ihtiyacım var. Al sana on beş, al sana beş, etti yirmi. Hocam benim yirmi beşe ihtiyacım var diyen arkadaşım. İkinci dereceden denklemler, eşitlikler, bunlar kolay konulardır. Çok rahatlıkla bir günde bir günde bitirilir. Birer soru. Permütasyon, kombinasyon olasılığı yine soru işareti yanına koymuşum. Çünkü bunu arkadaşlar her arkadaşımız yapamıyor. Bir arkadaşımız bu konuyu çok iyi anlıyor. Bir arkadaşımız bu konudan hiçbir şey anlamıyor. Çok nankör bir konudur. Ondan dolayı hala buraya soru işareti koymuşum. Bir de yanında trigonometri çalışırsanız eğer etti sana iki, dört de burada var altı, toplamda yirmi beş, doğru mu? on beş, yirmi, yirmi altı. yirmi, yirmi altı tane net yaptınız. Trigonometri mi, permütasyon, kombinasyon, olasılık mı diye bana sorsanız hangisini çalışmak daha mantıklıdır? Permütasyon, kombinasyon, olasılık daha çalışmak daha mantıklıdır. Niçin? Arkadaşlar trigonometri çok uzun bir konudur. Matematiğin en uzun konularından bir tanesidir. Fonksiyondan da uzundur, limit türev integralden de uzundur. Çünkü arkadaşlar altı başlık adı altında inceliyoruz. Permütasyon, kombinasyon olasılığı öğrenci arkadaşlarımız niçin yapamıyor? Geldik o meseleye. Bununla alakalı açıklamalara bir tane video bırakacağım. O videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Kaç dakika olduğunu hatırlamıyorum. Herhalde otuz otuz beş dakikalık bir videoydu. Son on yılın benzerlerini çözmüşüm. Allah aşkına o konuya bir bakın. Şimdi bu konuyu anlaşılmamasının sebebi arkadaşlar bu konu şimdi tamam bunların hepsi bilgi olursa yaparsın. Ekstra ucu bucağı sonsuz değil yani. Diyorsunuz ki hocam sin kos teoremi trigonometride belli formül. Biliyorum, yapıyorum. Ama permütasyon kombinasyon olasılık öyle değildir. Dibi olmayan bir kuyu gibi düşünün. Hocam ben bütün konular çalışırken dibini görmek istiyorum. Yani tüm tüm soru tarzlarını görmek istiyorum. Olur. Logaritma bellidir soru tarzları. Ama permütasyon, kombinasyon, olasılık dibi olmayan bir kuyu gibi düşünün arkadaşlar. Öğrenci arkadaşlarımız dibini bulmaya çalışıyorlar. Bir sürü soru çözüyor, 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 çözüyor. Ama dibini bir türlü göremezsiniz. Çünkü bir sorudan, yani bir soru tarzından ben sana onu değiştirerek binlerce soru tarzı çıkartabilirim. Ucu bucağı yok. Ama konuyu yüzeysel öğrenirseniz, yüzeysel. Son on yılın gelen eğer otuz tane soru varsa yirmi tanesini çok rahatlıkla yaparsınız. Ama yüzeysel. Öyle dibine indikçe her şey karışır. Ondan dolayı açıklamalar kısmına videoyu bırakıyorum. Bir onu izlemenizi tavsiye ederim.
Bir onu izleyin. Evet arkadaşlar. Hocam ben polinom parabol çalışmak istiyorum diyen arkadaşımız. Polinom biraz fonksiyonlara benzediği için kolay bir konudur. Ama seçici soru buradan gelir. Onu da isterseniz ekleyeyim. Seçici sorular polinomlardan geliyor. Biliyorsunuz zaten. Ama ben polinom çalışacağıma ben permütasyon, kombinasyon, olasılık çalışırım, daha mantıklı. Ben polinom çalışacağıma, ha benim hocam hedefim full yapmak diyorsanız zaten hepsine çalışın. Ona hiçbir şey demiyorum. Ama hocam hedefim on beş. Belli zaten. Hedefim yirmi. Belli zaten. Hedefim hocam yirmi beş. Permütasyon, kombinasyon, olasılık veya trigonometri. Zaten çıkan soru adetlerini de kenarına yazmışım. Tercih size aittir. Kolayları belirledim. Ama burayı kesinlikle ve kesinlikle bitirin. Size tavsiyem bu olsun. İsterseniz ben bir kenara çekileyim. Kaybolayım. Siz ekran resmini almak isterseniz ekran resmini de alın. Daha önceden neyse kamplarla ilgili duyuru yapacaktım. Dönüşte onu yapayım. Önce bir kaybolayım. Evet arkadaşlar geldim. Umarım ekran <laughs> resmini aldınız. on beş Nisan'da Ankara'dayız. on sekiz Nisan'da İstanbul Kadıköy'deyiz. A Y T matematik kamplarımız. Hocam ben bilgi almak istiyorum kamplara katılmak için. Telefon numarasını bırakıyorum. WhatsApp'tan arayıp çok rahatlıkla bilgi alabilirsiniz. Yani WhatsApp'tan mesaj atıp daha doğrusu. Bu kadar arkadaşlar. Hadi seviliyorsunuz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Sınav yolunda herkese başarılar. İnşallah herkes istediği üniversiteyi, istediği bölümü, istediği şehri kazanır diyeyim. Hadi. Allah zihni açıklığı versin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Görüşmek üzere.